Abi yine heyecan yaptın. Kaşın gözün oynamaya başladı.
Lan yoksa sen sahnedeki lavukla mı flört ediyorsun?
Sahneden iş atıyor ırz düşmanı.
Hop hop. Ne yapıyorsun hacı?
Ne yapıyorum ya? Emenike bu ne? Ya sen Yamato? Ulan sen Japonsun sonuçta be.
Senin yaptığını Çorumlu yapmaz. Gerçi sen Çorumluydun değil mi?
Çorumlu size ne yaptı?
Japonuz ya, hep bize yüklenin anasını satayım. Anamızdan mühendis mi doğduk lan biz? Turizm okumaya geldim, Doğubank'ta elektronikçi yaptınız beni.
Çorumlu size ne yaptı kasap ayrı? Agop amca.
Siktir git. Git lan. Suratına lan. Agop kim ya?
Abazan Selim. otuz birinci Rıza. Manav amca. Taksici Rıza. Ne yaptı Çorumlu size? Ha?
Çakma bono.
Takım çalışmasına yatkın mısınız?
Niye grup mu yapacağız?
Çorumlu seyir.
Organ borsası. Hareketli.
Sidir tıfılı sidir kardeşim. Hadi, hadi yap.
Çükünü mü göstermeye geldiniz lan bunun buraya?
Çocuk biraz heyecan yaptı. Doktor bey bir el atsanız. Anzer bana, anzer.
Bayılmış size. Tamam, ben de onu bayıltacağım. Bizim lan.
Şunun tipe baksana ya, bu üçüncülük futbolcusu. Tıfıl kaç!
O sizin evleneceğiniz kız Gülten.
Tolga ne yaptın ya? İyisin. Hoş mu oldu? Esenciles çocuğuyuz lan biz. Seni gördüğümde içimde bazı titreşimler oluyor Nazlı. Ve en değerli organım hazır ola geçiyor. Bunun freni neredeydi?
Abi kontra bu galiba.
Kontra ne lan?